Sade ekmek kadayıfıdır. Tabii ki olmazsa olmazımız da gerçek manda kaymağıdır. Biz onun yanında sadeden sonra bakın bu kaymakta bir özellik var. Bu bıçak bu kaymakta duracak. Bak kasap bıçağıdır. Bu gerçek kaymaktır. Şu gözenekleri olacak, üstünde sütü olacak. Gerçek Afyon manda kaymağı budur. Ne fabrika işidir ne kremadır. Zaten öyle şeyler bu dükkana girmez. Ben size bir tane de vişneli yapacağım. Bu Çakırköy'ün vişnesinden, kadın ananın suyundan, Afyon'un şekerinden, Kabakçı Halil Usta'nın elinden kardeşim vişneli ekmek kadayıfı. Tabii ki bunun da kaymağı olmazsa olmaz. Biz çorbamıza bile kaymak katan insanlarız Afyon'da. Yani kaymağımız muhakkak olacak. Hadi herkese afiyet olsun. Eyvallah. Abi burayı zoomlayabiliyor musun? Yes. Susuz ve iki pişirimdir. Tohumu kendimde yıllardır da çiftçilere verir. Tohumu ektiririm her yıl. Afyon'da patatesim için ektiririm özellikle. Bu da kestane kabağımız. Afyon'a özgü üç bin yıllık tarihi olduğu söyleniyor. Yokluk zamanında kuruyan ekmeklere şerbetle, hatta üzüm kaynatarak şerbet yaparmış büyüklerimiz. Tabii şimdi imkanlar geniş. Ekmek kadayıfı adı Afyon'a özgü oradan kalmadır. Bu da vişnelimiz. Bu da Çakırköy'ün vişnesinden, kadın ananın suyundan, Afyon'un şekerinden, Halil Usta'nın elinden. E tabii ki bunları da manda kaymağıyla en son vuruşu da yapıyoruz. Servise hazır ondan sonra. Bu da manda kaymağımız. Afiyet olsun herkese.
Elinize sağlık.
Eyvallah.